Uzak çağların yakın kenti Çankırı, bir dönem Gankrıca adıyla Friklere başkentlik yapmış. Germanikopolis adıyla para basılan Hüsnül Hadid, Gangra, daha sonraları Kengri olarak adlandırılan ve Cumhuriyet döneminde Çankırı adını alan ilde tarihin, kültürün, doğal zenginliklerin ve coğrafi güzelliklerin izini sürmek isterseniz gezinize Çankırı Kalesi'nden başlamalısınız. Şehrin kuzeyinde bir tepe üzerine moloz taş ve tuğla karışımıyla inşa edilen kalede Çankırı Fatihi Emir Karatekin'in türbesiyle bazı kalıntılar vardır. Eşi ve iki oğluyla burada metfun bulunan Emir Karatekin Bey'i rahmetle anıyoruz. Taş Mescit, diğer adıyla Cemalettin Ferruh Darülhadisi. Taş Mescit, Çankırı şehir merkezinin güneybatısındadır. Selçuklu hükümdarı 1. Alaaddin Keykubat'ın Çankırı Atabeyi olan Cemalettin Ferruh tarafından 1235 yılında Hıdırlık Tepesi üzerine inşa ettirilen bina, Selçuklu döneminin önemli eserlerindendir. Taş Mescit, Selçuklu mimarisi, plastik sanatlar, Mevlevilik, tıp ve eczacılık tarihiyle ilgilenenlerin mutlaka görmesi gereken anıtsal bir yapı. Yapı, Selçuklu taş işçiliğinin nadide örneklerini sunuyor. Hastane olarak inşa edilen eser, halk tarafından Darülşifa, Darülhadis, Darülafiye, Şifahane olarak da bilinir. İnşasından sonra yapılan eklerle bir külliye haline dönüştürülen bina, uzunca bir dönem Mevlevihane olarak da kullanılmıştır. İşlevini 1926 yılına kadar sürdüren anıtsal külliyeden günümüze ne yazık ki sadece bir mescit ve türbe ulaşabildi. Çivitçioğlu Medresesi. Medrese Sultan Süleyman Camii'nin doğusundadır. 17. yüzyılda inşa edilen medrese 2007 yılında Çankırı Belediyesi tarafından kültür ve sanat amacıyla kullanılıyor. Çankırı Evleri. Eşsiz kent manzarasına uyumlu inşa edilen Çankırı Evleri. Evler Osmanlı Türk mimarisinin bütün zarafetini yansıtıyorlar. İl genelinde bulunan 97 adet ev taşınmaz kültür varlığı olarak tescil edilmiş ve koruma altına alınmıştır.
Sakaeli Köyü Kaya Mezarları. Roma ve Bizans dönemine ait olduğu tahmin edilen bu mezarların Çankırı il merkezine uzaklığı 69, Orta ilçesine ise 8 kilometredir. İlçenin kuzeydoğusunda Sakaeli köyündeki kaya mezarları, köyün sırtını dayadığı tepenin yamaçlarıyla Devrez Çayı arasında kalan dar bir şeritte yer alıyor. Buradan İndağ'ına geçiyoruz. İndağ kaya mezarlarının Ilgaz ilçe merkezine uzaklığı 4, Çankırı il merkezine 50 kilometredir. İndağ kaya mezarları kayalık ve yüksek bir tepenin doğuya bakan yamaçlarındadır. Burada bulunan ve insan eliyle oyulmuş olan çok sayıda mağara, kaya mezarı ve amacı tam bilinmeyen oyuklar yörede gizemini hala koruyor. Çankırı Müzesi. Müze şehrin merkezinde. Müze değişik dönemlerin kalıntılarını günümüze taşımış. Müzede Helenistik, Roma, Bizans, Selçuklu ve Osmanlı eserleri sergileniyor. 2007 yılı itibariyle müzede 1265 arkeolojik, 1217 etnografik eserle 15.540 sikke bulunuyor. Şimdi şehrin güneybatısına yöneliyor, Türkiye'nin 400 yıllık tuz ihtiyacını karşılayacak rezerve sahip olan Tuz Mağarası'na gidiyoruz. Modern karayolu tünellerini andıran Tuz Mağarası'nın Çankırı il merkezine uzaklığı 22 kilometre. Tuz Mağarası'nda antik dönemden beri yapılan üretim sebebiyle mağara içinde çok sayıda labirenti andıran derin galeriler oluşmuş. Bir gün yolunuz Çankırı'ya düşerse, Tuz Mağarası'nı görmeden sakın şehirden ayrılmayın. Bizden söylemesi. Köprüler. Tarihi köprüler. Melan Çayı üzerindeki köprüler, geçmişi geleceğe bağlayan altın kemerlerdir. İki gözlü kütük köprünün ayakları kesme taş, diğer kısımları ahşaptır. Köprü, üzerinden yayalar geçebilecek genişlikte inşa edilmiştir.